Dostlar merhaba, ben Eyüp Hoca. 9. sınıf edebiyat tema konu anlatımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hala birinci tema sözün inceliği. Buradayız. Bu dersimizde bu temanın bir başka konusu açık ileti, örtük ileti konusunu ele alacağız. Ki daha önce imge nedir dersinde ve söz sanatlarında aslında bu konuyu anlatmıştık ama burada başlık başlık ve örneklerle size tekrardan bunu anlatmak istiyorum. Haydi ben notlarımı çağırıyorum. Siz de beğen tuşuna basın. Dersimize başlayalım. Evet dostlar, notlarımız da geldi. Birinci tema sözün inceliği. Bu dersimizde açık ve örtük ileti kavramlarını ele alacağız. Kıymetli dostlarım, bu konu anlatımının ücretsiz PDF dosyasını ben zaten daha önce toplulukta sizlerle paylaştım. Ama hocam ben onu kaçırdım, indiremedim diyenler için bu videonun açıklamalar kısmında kuzu kuzu sizi beklemektedir. Tabletinize, bilgisayarınıza indirerek PDF notları üzerinden de beni takip edebilirsiniz. Şimdi öncelikle ileti nedir? Aç TDK sözlüğünü bak hocam. Ne yazıyor orada? Yazı veya sözle verilen, gönderilen bilgiye, mesaja ileti denir. Yani senin sözlü olarak anlattıklarında, yazılı olarak anlattıklarında bir mesaj var. Buna da ileti diyoruz. Ancak biliyorsunuz ki dil kullanıldığı edebi türe, konuya, amaca göre farklı şekillerde kullanılır. Örneğin bir yere dilekçe yazıyorsun. Oradaki kullandığın dil başka olur. Ne bileyim sevgiline mektup <laughs> yazıyorsun. Orada kullandığın dil başka olur. Dolayısıyla dilin kullanım alanı mesajın açık bir şekilde ya da örtülü bir şekilde verilmesinde etkileyecektir. Öğretmek, bilgi vermek amaçlarıyla yazılan metinlerde dilimiz son derece açık, anlaşılır bir şekilde kullanılır. Bilgi vermekten ziyade amacımız sanatsal bir şeyler yaratmaksa, sanatsal bir eser oluşturuyorsak orada tabii ki metnimizin dili birazcık kapalı olur. İşte o noktada da biz örtük iletiye başvururuz. İşte bu açık ileti, örtük ileti dediğimiz şey aslında metinlerin özelliğiyle alakalı. Baktığın zaman bir sanatsal metnin de açık iletileri olabilir. Ne bileyim bir öğretici metnin de böyle kapalı, örtülü iletileri olabilir. Biz bunu genelleme olarak söylüyoruz. Yani genelde sanatsal metinlerde söz sanatları, mecazlar, soyutlamalar olduğu için orada mesaj genellikle kapalıdır. Ama öğretici metinlerde genellikle açıktır. Ama adam tam tersinde istese yapabilir. Niye yapamasın ki?
Peki açık ileti nedir? Anlamın açık olduğu, tartışmaya ve anlam karışıklığına yer vermeden tek yargıyı anlatan, anlatılmak istenenin direkt olarak beyan edildiği, her okuyanın, bak en önemli burası, her okuyanın aynı şeyi algıladığı metinlerde açık ileti vardır diyeceğiz. Genellikle dediğimiz gibi öğretici metinlerde biz bunu görüyoruz dostlar. Dikkat. Mesela bizde edebiyat metninin dili günlük iletişim dilinden bütün bütüne ayrıymış gibi görüle gelmiştir. Edebiyat süslü püslü, boş sözler yığını olarak algılanmıştır hep bu yüzden. Oysa edebiyat metninin dili günlük iletişim dilinden tümüyle kopuk değildir. Gündelik dilin yeniden düzenlenmiş halidir sadece. Demiş bir öğretici metin. Burada bir mecaz yok, bir soyutlama yok. O zaman burada son derece açık bir ileti söz konusudur diyeceğiz. Peki örtük ileti nedir? Anlamın kapalı, amacın daha güzel ve etkili söz söylemek olduğu, söz sanatlarının ve deyimlerin çokça kullanıldığı süslü iletilere, yani sanatsal metinlere örtük ileti yerleştirilir. Çünkü örtük ileti ile beraber isteriz ki her okuyan kendince bir anlam çıkarsın. Her okuyan kendince bir dünya yaratsın. Sanatçıların büyük çoğunluğunun amacı budur dostlar. Yani mesela Ahmet Haşim ne der? Bir şiiri anlamı için deşmek, güzel öten bir kuşu eti için öldürmeye benzer. En güzel şiirler anlamlarını okuyanın ruhundan alır. Onun için bir şiiri anlamı için deşmeyin. Bırakın her okuyan kendi anlamını çıkarsın. Her okuyanın kendi anlamını çıkaracağı metin de elbette sanatsal metin olacaktır. Daha çok şiir gibi sanatsal metinlerde kullanılan örtük iletiler herkese farklı çağrışımlar, farklı anlamlar ifade etmektedir. Örneğin, bir gün anlarsın kaybetmeyi, terk edilmeyi. Burada bir örtük ileti yok. Bir kirli gömlek gibi çıkarıp atasın gelir, içini saran o korkunç geceyi. Oo, kirli gömlek gibi. Burada bir benzetme yaptı. Niye kirli bir gömleğe benzetti? Acaba ne demek istiyor? Bak, bir şeyler olabilir burada. İçini saran o korkunç geceyi. İçini saran, sarıyor böyle. Ne oldu o gece? Dur bakalım. Lanet edersin yaşadığına. Maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. Aa, bak kapalı istiare var orada. Kağıda benzetiyor. Yırtıp atmak kağıda benzetiyor değil mi? Bunu ben anladım. Belki sen anladın. Ama üçüncü bir kişi bunu anlamamış olabilir. O zaman bir gül büyür kabrimde kendiliğinden, seni sevdiğimi bir gün anlarsın. Evet, baktığımız zaman bir şiir parçasında örtük iletiler var. Bu şiiri her okuyan, mesela şurada maziden ne kalmışsa yırtar atarsın. Benim aklıma hemen mektupları yırtıp atmak geldi mesela. Başkasının aklına başka şeyler gelebilir. Çünkü şairin iletisi burada örtük bir şekilde verilmiş. Örtük ileti dediğimiz şey mecaz, soyutlama, söz sanatı, deyim vesaire görüyorsak orada örtük ileti vardır diyeceğiz dostlarım.
Evet kıymetli dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, destekleriniz için sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler, en baba yazılı notları sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşçakalın.